Savunmasız insanlar kimlerdir? Dublin'de, Dublin uygulamalarında ve iltica deport uygulamalarında ya da ilticanın kabulünde herhangi bir etkisi var mıdır? Merhaba değerli arkadaşlar, ben OktayÖzdemir. Hepinizi selamlıyorum değerli arkadaşlar. Bu videomuzda savunmasız insanların ilticada oynadığı etki rol nedir? Durumlarının iltica etkisi rolü nedir? Onun üzerinde durmaya çalışacağım. Peki savunmasız insanlar kimlerdir? Önce onu izah etmekte fayda var. Fakat bu izaha geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Eğer sizlerin de yaşadığı tecrübeler varsa lütfen bu tecrübeleri bizlerle paylaşınız değerli arkadaşlar. Evet, savunmasız insanlar özellikle engelliler, ağır engelliler, engelliler, 65 yaş üstü yaşlılar, hamile kadınlar, doğum yapmış kadınlar, doğumdan 3 ay önce, doğumdan 3 ay sonra hala doğumun etkilerinin devam ediyor olması aranan şartlardandır. Tek eşi olmayan, yani çocuklarla birlikte anne ya da çocuklarla birlikte baba, yani savunmasız olarak. Eğer her iki ebeveyn varsa problem yok ama ebeveynlerden biri varsa savunmasız insan olarak değerlendirilmektedir. Ayrıca kronik rahatsızlıkları olan hastalar, yani özellikle bağışlayınız, tecavüz, taciz, çocuk istismarı, kadın istismarı gibi vakalarda zedelenmiş, yara almış, fiziki ve psikolojik olarak yıpranmış insanlar. Ayrıca psikolojik ve travmatik vakalar yaşayan insanlar. Bununla birlikte gemi kazaları gibi afetlerde, özellikle gemi kazalarında işte kazadan kurtulan şok halindeki insanlar, işkence görmüş insanlar, bunlar savunmasız insanlar olarak anılmaktadır. Bu sebeple bu tarz durumda olan takipçilerimizin yapmaları gereken hadise bu durumlarını raporlamaları gerekir. İster kendi ülkelerinde raporlasınlar, eğer raporları varsa yanlarında bunları ilk başvurudan itibaren her seferinde dillendirmeleri işe yarayacaktır. Bu durumda pozitif ayrımcılık yapılmakta, süreçler daha hızlı yürüyebilmekte, sizlere refakatçi tahsis edilmekte ya da psikolojik destek sağlanmakta. Bir de anne babası yanında olmayan 18 yaşından küçük çocuklar da savunmasız insanlar olarak anılmaktadır.
Bu sebeple mutlaka bu durumunuzu belgeleyiniz. Birincisi bu. İkincisi özellikle Yunanistan'dayken bu durumu belgelediğiniz takdirde sizlere bu noktada gerekli kolaylığı sağlayacaklardır. Avrupa'da da herhangi bir ülkeye geçtiğinizde ise evet, ilticanın hızlı olması ya da uzaması ya da kısalmasına belki bazen çok büyük etki sağlamıyor. Hani siz durumunuzun vehametinden dolayı hızlandırılmış prosedürü işletilmesini rica edebilirsiniz. Eğer siz hızlandırılmış prosedürü işletilmesini talep etmediğiniz sürece normal prosedür devam edecektir. Hızlandırılmış prosedürler işte hastanede, hapishanede, nezarethanede gibi durumlarda geçerli. Bir de güvenli ülkelerden geldiğinizde geçerli. Ancak burada değerli arkadaşlar özellikle bu hızlandırılmış prosedür açısından bazen işe yarayabilmektedir. Ama bunu öncelikli belgelemeniz lazım. Ya benim psikolojim bozuldu, ben yıprandım, ah ah vah vah etmeniz bir işe yaramıyor. Çünkü devlette belge konuşur, dostlukta söz konuşur. Psikolojinin bozulduğunu siz biliyorsunuz. Kimse bilmiyor. Elde belge yok. Bundan dolayı siz diyelim ki ister Yunanistan'da, isterse iltica etmek için geçtiğiniz diğer ülkelere gittiğinizde yapmanız gereken ilk şeylerden bir tanesi durumunuzun tespiti için mutlaka hemen bir randevu alıp bir doktora gitmenizdir. Eğer bulunduğunuz kamp idaresi sevk vermiyorsa normalde vermek zorunda. Veriyorlar genelde. Bazen istisnalar oluyor, ibrikçi başılar olabiliyor, kusura bakmayınız. Bunları aldırmayın. Gerekirse özel talepte bulunun, muayene olun. Ama mutlaka durumunuzu belgeleyin değerli arkadaşlar. Çünkü savunmasız bu insanlar özellikle Avrupa'da eğer akrabaları varsa akrabaları akraba desteği maddesi devreye girmekte. O zaman işe yaramaktadır. Hani akraba diyebilir, ben de buna moral motivasyon açısından ve yanında olup destek vereceğim, manen bu desteği sağlayacağım dediği takdirde Dublin'de uygulanmayabilir, deport da uygulanmayabilir. O savunma sağlanabilir. Ancak anne baba birlikteyse, çocuklarla birlikteyse bu akraba desteği çok işe yaramamaktadır. Akraba desteği savunmasız insanlar olduğu takdirde işe yaramaktadır. Mesela 18 yaşından küçük çocuklar Avrupa'da herhangi bir ülkeye gittiğinde eğer orada hala, teyze, dayı, amca ya da dede, nene varsa bunlardan herhangi birisi ben çocuğun bakımını üstleniyorum dediği takdirde bu çocuk bunlara teslim edilir ve anne baba gelene kadar da onların gözetimi altında olur. Yine sosyal yardımları verilmeye devam eder. Bundan dolayı Eğer benim gibi görme engelliyseniz değerli arkadaşlar, ağır görme engelliyseniz bu takdirde size refakatçi tahsis edilmekte ve bu gibi durumlarda Dublin uygulanmayabilir. Şimdi burada özellikle sağlık konusu da devreye girdiği için onu bir sonraki konumuzda işleyeceğiz. Yani eğer Dublin, bu savunmasız insanlara yönelik Dublin uygulama çalışma girişimiyle karşılaşırsanız değerli arkadaşlar, yapılması gereken durumun raporlanması, ama bir rapor işe yaramamaktadır. En az 5, 6, 7 rapor işe yaramaktadır değerli arkadaşlar. Çünkü bu hastanın ya da bu savunmasız insanın hikayesini bir doktor ya da bir yetkili takip ediyor. Hikayesini biliyor. Bunun yazacağı rapor önemlidir. Çünkü bu benim hastam, şu tedavi sürecine girdik. Bundan dolayı bu insanın gönderilmesini tavsiye etmiyorum. Daha da kötüleşecektir şeklinde bir rapor işe yarayacaktır. Ama en az 5-6 rapordan sonra bu dikkate alınacaktır. Bir rapor genelde işi durdurmak için yapılan ancak çok dikkate alınmayan bir uygulamadır. Bu sebeple savunmasız insanlarda mutlaka iltica başvurularının her aşamasında durumlarını ifade etmeli. Bu noktada pozitif ayrımcılık uygulanmakta ve bundan dolayı da işlemlerinde kolaylık ve anlayış ve hoşgörü daha fazla olmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.